Biraz açtı. Ancak hala evleri Rita tutmaya devam ediyor.
Hepinize merhaba PUBG Mobile severler. Yıldızlar Ligi'nin noktalanmasına sadece bir gün kaldı. PMPL formatında oynanan turnuvalarda dahil olmak üzere daha önce böyle bir sezon yaşamamıştık. Finallerde toplam 8 takımın şampiyonluk şansı bulunuyor. Ligin ilk sayfası ve ikinci sayfası arasında kopma oluşmuş durumda. İlk sayfadaki şampiyonluk şansı bulunan ekiplere bakacak olursak, pmsl partner ekiplerimizi görmek mümkün. Ayrıca partnerlik için mücadele eden Beşiktaş Black Esports, Paradise Fire ve Papara Supermassive'i de şampiyonluk yarışının içinde göreceğiz. Ancak öyle bir takım var ki hiç kimsenin beklemediği bir şekilde liderlik koltuğunda oturuyor. Bu takım ZEUS ESPORTS. Bugün üzerinde duracağımız ekip ZEUS ESPORTS olacak. ZEUS ESPORTS'un performansını değerlendirmeden önce dün akşam PUBG Mobile Espor Türkiye'ye verdikleri röportajı hep birlikte izleyelim.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, teşekkür ediyoruz. Öncelikle iyi akşamlar diliyorum ve bu güzel performans için hepinizi tebrik ediyorum. Bunu yürekten, samimi bir şekilde söylüyorum. Sizleri böyle güzel performanslarla izlemek bizleri çok mutlu ediyor arkadaşlar. Ben ilk soruyla başlamak istiyorum. Bugün gün başında lider başlamadınız. Regnum Carya Bra ve İstanbul Wildcats Nexia ilk iki sıradaydı. Gün başında, gün sonunda liderliği alacağınızı tahmin ediyor muydunuz?
Yok, bizim için zaten stabil puan çekmek önemliydi. Biz bu işi biraz daha abarttık galiba. Yani liderliğe oturacağımızı düşünmüyorduk ama güzel oldu bizim için ya.
Süper. Tony buyur, soruların varsa direkt yakalamışken ilk defa bir röportaj gerçekleştiriyoruz Zeus Espor'la.
Valla bana da ani geldi.
Vallahi biz de ilk başta, evet.
<laughs>
<laughs> Yani gerçekten çok güzel oynuyorsunuz bu arada. Tebrik ederim. Yani skor olarak da şu anda ligin en çok skor alan takımı sizsiniz. Ya ben aslında takım içi birazcık bilgi almak istiyorum. Koçunuz var mı? Analiz vesaire süreçlerini, hazırlanmaları nasıl yapıyorsunuz? Kim yardım ediyor?
Yok, bizim koçumuz yok, analizcimiz yok. Sadece takım sahibimizle birlikte ortak çalışıyoruz. Yani birlikte analiz yapıyoruz, birlikte çalışıyoruz. Map streamleri birlikte izliyoruz. Yani tüm çalışmalarımız birlikte oluyor. O yüzden bizim için bayağı verimli oluyor. Takımca tabii ki de. O şekilde yani.
Yarın için neler hissediyorsunuz? Zor bir dönemeç. Önümüzde 6 karşılaşma kaldı sadece.
Evet, yarın inşallah PMCL'e çıkarsak zaten tek hedefimiz PMCL. PMCL'den sonra bakacağız. Oraya da alışırsak çünkü bizim ilk tecrübemiz. Yani ilk defa giriyoruz biz.
Hı hı.
3 tane oyuncumuz ilk defa giriyor. Yani biraz daha alışırsak önümüzdeki sezonda inşallah direkt şampiyonluğa oynayacağız. Ya bu sezon şampiyonluk iddiamız yok yani. PMCL'e çıkarız.
Tony var mı sorun?
Valla sen güzel gidiyorsun.
O zaman nasıl gidelim, devam edelim?
Yani Yani muazzam oyun oynuyorlar.
Hı hı.
Hani değerlendirme yaparken de açıkçası ben sizi değerlendiremiyorum. Yani bir kelimeyle anlatmaya kalktığım zaman helal olsun deyip geçiyorum yani. Hiç beklemediğim performanslar var. Yani hazırlık sürecini bu finallere kadar nasıl geçirdiniz?
Çok güzel soru. Çok güzel soru.
Yani benim bildiğim kadarıyla mesela ben mobil scrimlere de çok girmişliğim var. İkinci alanın sonunda bir Allah'ın kulu kalmıyor genelde. Hani nasıl hazırlandınız, ne yaptınız?
Ben soruya bir katkı sağlayayım. Bir soru daha eklemiş olayım. Ne kadar süredir birlikte oynuyorsunuz? Verimli hazırlık süreciniz ne kadardı?
Biz 6 aydır birlikte oynuyoruz. 6 ay önce ben tabletten oynuyordum. Aynı zamanda Darkin de tabletten oynuyordu. Hiçbirimizin cihazı yoktu. Yani cihazlar geldi, takım sahibimiz sağ olsun. Bize cihazları çekti, bize fırsatı sundu. 6 aydır çalışıyoruz birlikte. Buralara kadar geldik.
Süper.
Ya peki bu hazırlık sürecinde ne yaptınız? Hani sürekli
Ya biz sabah akşam turnuva giriyorduk. Full vakit geçiriyorduk. Yani yediğimiz içtiğimiz bir gitmiyordu, öyle diyeyim size. <laughs> Full devam ediyorduk, çalışıyorduk. Tabii o sırada takımlar farklı lobilere giriyordu. Genelde biz oralara katılamıyorduk ama yani pek çalışamadık, takımlara ısınamadık. O yüzden biz ligin zaten ilk başında çok kötü bir performans sergiledik. Ondan sonra yavaş yavaş ısına ısına devam ettik. Üstüne kattık yani.
Arkadaşlar şimdi size bir sorum olacak. Sizce bugünün MVP'si kim olmuştur? Herkese soruyorum.
Bugünün MVP'si bence Eren olmuştur.
Eren olmuştur.
İkinci Eren cevabı geldi.
Eren.
Eren mi? Bakalım.
Hepimiz Eren diyoruz.
Bakalım günün MVP'si kim olmuş? Günün MVP'si Eren.
Evet.
14 skor, 3780 hasar. Zeus Espor'dan Eren zaten hattın diğer ucundalar. Arkadaşlar Eren'i tebrik ediyoruz. Zeus Espor'u sonuna kadar tebrik ediyoruz.
bir Eren yok galiba aralarında, değil mi? Ben yani bu arada hani yüzünüzü seçemiyorum, kusura bakmayın.
Evet.
Hani biz de sizi ilk kez anlatıyoruz.
Şu anda izleyenlerimiz de muhtemelen sizleri
Ortadaki Rita İstanbul.
Evet.
böyle yeni yeni görüyor. <laughs> İsterseniz bütün arkadaşlar kendini de tanıtabilir.
Evet, bir
Nickleri de söyleyebilir.
ben şimdi Manyak'ı hatırlıyorum.
İzleyenlerimiz de daha rahat tanır sizleri.
Yanlış hatırlamıyorsam Dijital Athletics'teydi.
Hayır sen başla.
En sağdaki Manyak olması lazım. Bir ara Dijital Athletics'te miydin sen? Tam hatırlayamadım ama o dönemlerini.
Aynen. Aynen oradayım.
Evet, doğru hatırlamışım. En sağdaki Manyak.
En sağdaki Manyak. Eren yok.
Sonrası bende yok. Eren zaten yok şu an aramızda.
Ortadaki.
Aynen Eren yok.
Darkin herhalde bizim solumuzdaki, doğruysa.
Evet.
Evet, ortadaki de ben Rita.
Aynen.
Rita. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ağzınıza sağlık, elinize kolunuza sağlık. Tabii ki her şey bitmiş değil. Önümüzde 6 karşılaşma daha var. Son gün var.
Evet.
Aynen.
Son günde de size başarılar diliyorum. Umuyorum ki çalışmalarınızın karşılığını alırsınız.
Çok sağ olun.
Bizleri yurt dışında çok güzel temsil edersiniz. Çok teşekkür ediyoruz. İyi geceler.
İnşallah.
Sadece 6 aydır birlikte mücadele eden bir takım olarak ZEUS ESPORTS'un herhangi bir teknik ekibi bulunmuyor. E-spor dünyasında vaat ettiği ödül bakımından en büyük paylardan birine sahip olan PUBG Mobile'da ekipler turnuvaları kazanarak büyük para ödülleri kazanıyorlar. Bu da takımların profesyonelleşmesine yardımcı oluyor. Bölgemizde dahil birçok global takımda profesyonel koçlar, analistler, genel menajerler takımlarının en üst seviyeye ulaşması adına büyük bir çaba gösteriyor. Ayrıca takımların oyuncularına sundukları imkanlar da başarıyı getiren faktörler arasında. ZEUS ESPORTS herhangi bir teknik yönetimi olmadan Yıldızlar Ligi'nin zirvesine oturmayı başardı. Ayrıca verdikleri röportajda Yıldızlar Ligi ekiplerinin girdiği scrimlere giremediklerini de söylediler. Bu da lobiye alışmak adına onlar için büyük bir dezavantaj yaratmış durumdaydı. Bununla birlikte Darkin ve Rita'nın tabletten mobil cihaza geçerek e-spor kariyerlerini devam ettirmesi büyük bir başarı. Zeus kadrosuna bakacak olursak sadece Manyak'ın bir dönem Digital Athletics'te yedek oyuncu olarak mücadele ettiğini görüyoruz. Yıldızlar Ligi'nin başlamasına çok az bir süre kalmasına rağmen ZEUS ESPORTS kadrosunun herhangi bir resmi kaynaktan açıklandığını görememiştik. PUBG Mobile Espor Türkiye'nin paylaşımıyla birlikte öğrendiğimiz Zeus kadrosu kağıt üzerinde ligin en zayıf ekibi olarak görülüyordu. ZEUS ESPORTS Yıldızlar Ligi'nin başlamasıyla birlikte ilk hafta içi maçlarında 14. sırada yer alarak süper hafta sonuna kaldı. İlk süper hafta sonunda ise 88 puanla 6. sırada yer aldılar. İkinci hafta içi mücadelelerinde ise 3. sırayı alarak süper hafta sonuna kalan Zeus Esports'un çıkışı başlamış oldu ve normal sezonu 205 puanla 4. sırada kapattılar. Finallerdeki performanslarına bakacak olursak ilk 3 günü 47,5 puan ortalaması ile geçtiler. Aslına bakarsak bu performansları Yıldızlar Ligi bahar mevsimindeki Bosa Esports'a oldukça benziyor. Bosa Esports Yıldızlar Ligi bahar mevsiminin sürpriz yapan takımı olmayı başarmıştı. Finallerde ise ilk 3 günü harika oynayan Bosa Esports, 4. günde tecrübe eksikliği nedeniyle pmsl slotunu kaçırmıştı. Bosa Esports'un yıldızı Naiko transfer yaparak PMSL'in yolunu tutarken, Zeus Esports'un yıldız ismi Eren de birçok ekibin transfer listesine girmiş durumda. Yarın oynanacak maçların ardından şampiyonumuz belli olacak. ZEUS ESPORTS tutturduğu 47,5 puan ortalamasını yakalaması halinde şampiyonluğun en büyük adaylarından birisi olacaktır. Ancak pmsl slotu alamamaları halinde bile bu kadro büyük takımlara transfer yapacakmış gibi gözüküyor.